Selam dostlar. Artık bolluktan diyeceğim. Sarsılmaz Gen 2. Canik Mete Sfx. Mete'yi doldurdum. Gen 2'yi doldurdum. Evet arkadaşlar. Gen 2 ile atıyorum. Arkadaşlar bu. Mete Sfx. Peşin peşin söyleyeyim. Atıcılık yapacaksan bu. Ha, taşıyacaksan bu. Bu da böyle biliyorsunuz baston gibi. Bakar mısınız fark? Baston diyor kullanırsın. Söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet.